Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Yepyeni bir araç karşılaştırma videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz Ö T V muafa giren C S U V'lar gayet ilgi görüyor siz tarafından, e, biz engelliler tarafından daha doğrusu. E, bu konuda da arkadaşlar ben e, araç karşılaştırma videolarına bir C S U V e, segmentiyle devam etmek istedim. Yalnız dizel olan C S U V segmenti biliyorsunuz sınırlıdır. E, yani muafa giren sınırlı sayıda dizel araç var C S U V'da. E, burada da e, muafa giren e, araçlardan Nissan Qashqai Midnight Edition, Kia Sportage, Elegance akıllı anahtarı sizin için karşılaştırmaya karar verdim. Dizel versiyonu benzinli C S U V karşılaştırma videomuzda yakın zamanda gelecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dizelde e, bu modellerin tabii ki e, Nissan için konuşuyorum. Benzinlisi de var ama e, Sportage e, sanıyorum sadece dizel olarak üretiliyor. E, şimdi arkadaşlar burada e, araçlarımızı karşılaştırmadan önce araçlarımıza bir e, genel olarak bakacağız. Fiyatları nedir? Liste fiyatları nedir? Nasıldır? Daha sonrasında e, araç karşılaştırmamıza geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar e, ilk aracımız Nissan Qashqai'yi inceleyelim. Arkadaşlar Nissan Qashqai'nin kampanyalı fiyatı üç yüz otuz dokuz bin liraya şu anda sahip olunabiliyor normal şartlarda. Donanım özellikleri de e, şu anda gördüğümüz e, Midnight Edition'ın işte arkadaşlar çeşitli donanımları var. Bunları zaten e, araştırıp kendimiz de bulabiliyoruz. Ben de sizin için görselde paylaştım. İşte A B, A B S, E D B her şey var arkadaşlar. Çoğu şey var. İşte ne yok bu araçta en full donanımından eksik olarak şöyle söyleyebilirim. Kör nokta yok, üç yüz altmış kamera yok, e, ısıtmalı koltuk yok arkadaşlar. Ondan sonra e, başka e, akıllı park asistanı yok herhalde. Kendi kendine park edemiyor. E, başka da arkadaşlar bir eksiğin ne olduğunu e, sanmıyorum. Genel manada full bir araba Nissan e, Qashqai Midnight Edition. E, şimdi arkadaşlar bir de Kia'ya göz atalım. Kia'da da e, durum aynı şekilde. Bu da gayet güzel bir donanıma sahip bir araç arkadaşlar. Burada e, pek belli olmamış ama özellikleri hemen hemen aynı gibi. Zaten farklarını da karşılaştıracağız, göreceğiz, araçlar hakkında konuşacağız. E, bu aracımızda da arkadaşlar işte e, şey yok sanırım. Koltuk ısıtması yok, işte akıllı park yok. Ondan sonra üç yüz altmış kamera yok. E, kör nokta uyarıcısı yok. Bu, bunun gibi ufak tefek şeyler eksik arkadaşlar e, aracımızda ama genel manada Kia Sportage de çok dolu bir araç. Şimdi arkadaşlar bunun da kampanyalı fiyatı üç yüz elli bir bin T L'ye sahip olunabiliyor normal şartlarda. E, engelli indirimli değil, bunları zaten biliyoruz. Şimdi arkadaşlar araçlarımızın genel olarak e, baktığımızda bu araçlar. E, şimdi E, araçlarımızı kıyaslamaya, incelemeye, karşılaştırmaya geçebiliriz. E, arkadaşlar öncelikle motor, şanzıman olarak bir e, kıyaslayalım bu araçları. E, Nissan Qashqai e, bir beş D C'yi işte Renault grubunun en çok tutulan e, yüz on beş beygirlik versiyonu motora sahip arkadaşlar. E, Kia Sportage ise bir nokta altı E, C R D yani Hyundai e, ve Kore grubunun sahip olduğu e, bir nokta altılık yüz otuz altı beygirlik bir motora sahip. Bu motor da gayet güzel ve ekonomik arkadaşlar. E, bu araçların her ikisi de D C T yedi ileri vites. Lakin e, arkadaşlar Qashqai'deki yedi ileri vites ıslak kavrama dediğimiz e, birçok araçta kullanılan e, ve çok güzel performans veren bir ş-, e, şanzıman. Ama Sportage'deki arkadaşlar kuru kavrama olarak geçiyor. E, bunda ısınma problemleri falan, e, biraz olabiliyor. D C T'nin bu ıslak kavraması olmadığı için biraz problem yaşatabiliyor Sportage'de. Ama genel manada o da sorunsuz bir şanzıman. İkisi de çift kavramalı sonuç olarak. E, şimdi baktığımız zaman arkadaşlar sıfır yüz hızlanmalarına Nissan Qashqai on üç saniye iken Sportage on bir nokta sekiz, yani ortalama bir saniye falan fark var, e, aralarında. Azami sürat, e, Qashqai'de yüz seksen üç, e, Sportage'de yüz seksen falan diyor arkadaşlar. Bunlar zaten, e, fabrika verileri, bunlara pek şey yapmamak lazım. E, diğer bir yandan arkadaşlar torklarına bakmak gerekli araçların tabii ki. iki yüz altmış Newton torka sahipken Qashqai, e, Sportage üç, e, üç yüz yirmi Newton torka sahip arkadaşlar. Bu daha güzel bir tork oranı. E, yakıt tüketimlerine geçelim şimdi. Dizel araç, e, almamızın sebebi çok kilometre yapmamız ve yakıt tüketiminin düşük olması. E, şimdi buraya bakarsak arkadaşlar şehir içi demiş ki, e, Qashqai'de dört nokta beş. Tabii ki biz bunun bir litre iki litre üstünü düşünmeliyiz arkadaşlar alırken. Fabrika verilerinin her zaman bir litre bir buçuk litre üstü çıkar normal kullanımlarda. E, yine Sportage'de benzer bir oran var. beş litre diyor arkadaşlar şehir içi. E, şehir dışı, e, üç nokta sekiz Qashqai, dört nokta beş Sportage, ortalaması dört litre Qashqai, dört nokta yedi litre, e, Sportage. Ben burada şöyle, e, yorumlayayım arkadaşlar. Yani ben, e, Qashqai'de de beş altı litre, e, Sportage'de de beş altı, belki Sportage'de belki yedi litreye kadar yakıt tüketiminin çıkabileceğini, yani en fazla, e, maksimum oranda çıkabileceğini düşünüyorum. E, motor şanzıman incelememiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen hemen birbirine denk motorlar, denk şanzımanlar ama dediğim gibi şanzıman yönünde Qashqai bence artı bir ve, e, ekonomiklik yönünde de Qashqai belki bir tık önde olabilir. E, bunu da böyle söylemek istiyorum ama hız ve performans konusunda da Sportage'in bir tık önde olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi, e, motor şanzımanlarını inceledik.
Araçlarımızın donanımsal farklılıklarına, artısına, eksisine bakacağız arkadaşlar. Şimdi e, ben kendim hazırladım bunu. E, listede arkadaşlar eksik veya yanlış olabilir. E, bunları da siz e, bana yorumlarda belirtirseniz düzeltiriz. E, arkadaşlar baktığım zaman Sportage'in Elegance akıllı anahtar versiyonunda koltukların kumaş olduğunu gördüm. Ama Qashqai'de Alcantara yarı deri koltuklar var. Ondan sonra e, sürüş yardım ekranı Sportage'de üç nokta beş inç ama Qashqai'de be-, e, normal beş inç sürüş yardım ekranının olduğunu gördüm. Bence Qashqai'deki yine artı. E, arkadaşlar multimedya sisteminin bir inç Sportage'de büyük olduğu görülüyor. Bu da Sportage'in artısı tabii ki. Qashqai'de yedi inç, biraz daha ufak. Ee, daha sonrasında arkadaşlar Qashqai biraz öne geçiyor artılarıyla. Şöyle söyleyeyim. Şerit takip uyarı sistemi, on dokuz inç jant, e, ön park sensörü, akıllı yol yardımı, akıllı sürüş kontrolü, çarpışma uyarı sistemi, akıllı otomatik uzun far, ambiyans aydınlatma gibi Qashqai'yi öne çıkaran bazı özellikleri mevcut. Farklar bu şekilde arkadaşlar. Sportage on yedi inç, Qashqai yine on dokuz inç alaşımlı janta sahip. E, farkları bu şekilde. Araç kıyaslamamız arkadaşlar, e, ben bu şekilde kıyasladım. Sizler için e, özelliklerini tek tek inceledim. Yalnız Sportage'in bu akıllı anahtar versiyonunda veya Plus versiyonunda yarı deri koltuk e, gelebiliyor arkadaşlar. Bunu da e, bayiyle yine görüşün. O zaman fark tabii ki koltuklar da eşitleniyor. Fark tabii ki daha azalıyor. E, sonuç olarak birbirine denk araçlar. Bunlar e, dizelde C S U V'de arkadaşlar Ö T V muaf alabileceğimiz araçlar bu şekilde kıyasladım. E, beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için, videolarıma ilgi gösterdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.